İzmir'in Urla Belediyesi, semt evleri, kursiyer ve gönüllü çalışanlarla dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi Kişisel Gelişim Kulübü ile el ele verdi, uçurtma şenliği düzenledi. Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar'ın da katıldığı şenlikte Başkan Uyar toplam dört yüz tane uçurtmayı çocuklara teker teker dağıttı.
Sıraya girmeye yok.
Eğlenceli bir gün geçiren Urlalılar ve çocuklar ağaçların gölgesinde piknik yapıp oyunlar oynayarak güzel havanın tadını çıkarttı. Çocukların ilgisini geri çevirmeyen Urla'nın kadın reisi Sibel Uyar, bugün bilgisayar yok uçurtma uçuracağız dedi.
Bilgisayarlarla oynamayacağız. Güzel havada top oynayacağız. Uçurtmalar uçuracağız. Eğleneceğiz. Yüzümüzü boyayacağız. Değil mi? Evet. Hep beraber. Hepiniz hoş geldiniz.
Uçurtmaların dağıtımının ardındansa semt evlerinde hazırlanan yiyecekler gelen misafirlere ikram edildi.